Evet arkadaşlar, alıyorum. Evet. Kit açtım. Arkadaşlar, bu arada elması ne yapacağım şey. Hı, seçelim. Ya en kararsız kaldığım şeyi getirdiler ve ne tercihsiniz ama size arkadaşlar söylüyorum ben sorurum. Angelo diyeyim şu anlık. Haydi. Evet arkadaşlar. Bakın, takip etmeyi unutmayın demiş. Bu ne arkadaşlar? Ha. Şimdi arkadaşlar geliyoruz buradan. Şey var. Şöyle bayağı yükseltelim. Hadi git yine iyisin. Hadi de max diyeceğim sana. Yetmedi. Yetseydi maxlardım bu arada. Şimdi altın mı alsam maxlasam? Artık kitim var yeter.
Arkadaşlar ben şimdi bize gideyim. Arkadaş şimdi oradan diyordu ki 150 elmasam falan gidin. Diyor kiti al aç diyordu. Ben oradan orada kredi vardı 99 elmas ama neydi? Ben onu alırım. Daha ucuz hem de 100 kredi artıyor. Allah'ım ya ben niye şey alayım da 100 şey gelmişti. Hey. İndirim gelmişti. %100'e indirim. O zaman sıfır elmas olması gerekiyordu. Elmaslarımı geri versin. 209 elmasım vardı arkadaşlar. Şu an Yok ya bu kostüm mesela bu kostüm ben sevmiyorum. 29 elmasım bu daha güzel. Bu kit. Maç yapalım. Etsin davet onu bekliyorum. Yok artık 24 ne? Gitti 11. Yok artık 37 ne? <laughs> Benimki. Davet etmiyor neyse. Olmuyor. Nasıl?
Evet arkadaşlar. Bakalım. Tamam. Buna kod vs yapacakmışız. Ya kiti denemek istiyorum ya. <laughs> Kit vs mi yapsak?
Ben de geleceğim.
Teoman ne geliyormuş? Bir dakika, Colt nerede? Oğlum Colt yok.
Telefonum nerede?
Yani tamam. Hadi başladık.
Telefonum.
Böyle herhalde Colt'u çok seviyor. Korsan Colt al dedi.
Abi.
Colt vs atak dedi.
Abim ya.
En iyi oynadığı karakter de olabilir. Ama bence iyi oynuyor arkadaşlar bu Özge.
Nerede?
Kupasına bakmayın. 1000 falan kupada. 600 falan. Ya şu aksesuar olsaydı var ya bende şu an.
Telefonum nerede?
Ya. <laughs> Geber. Son anda. Vallahi son anda. Son anda. Hayır hayır hayır. Ben burada olduğumu %100 biliyorum aşağılar. Hayır. Hayır ol bunu. <laughs> Bum. Ya. Kaçtın. Arkadaşlar hayır ultisi dolmuş. Bu ultiyle ben gebertir. Gebertemedi. Şimdi o aksesuar basak. İkimizin de aksesuarı aynı olduğu için. Normalde ben onu takıyordum. Son zamanlarda bunu takayım dedim. Nasıl ölmedin? Ya.
Abim yan yana oynuyor.
Bir dakika Teoman. Şimdi arkadaşlar bunu yine öldüreyim şöyle.
Video mu çekiyorsun?
Evet.
Birlikte mi çekiyorsun?
Evet. Şimdi. Gülelim şimdi. Bay bay. Öleceğim. Oğlum ne yapıyorsun? Nereye ulti çektin?
Benim
Gerçi zaten kaybedeceksin ki. Öldürsen bile kaybedersin. Ya niye herkes kopyası?
Bu arada abim burada benim ismim geçti işte.
<laughs> Tamam, Emz'i bulayım bari.
Dükkanda kutu var.
Şimdi Emz'i bulmakla uğraşmayacağız. Çünkü burada direkt.
Dükkanda kutu açayım.
İki tane var. Ben açtım, bir şey çıkmadı.
Bir sürü şey çıktı.
Bana ancak kostüm çıktı.
Ne yaptın? Bir sürü şey çıktı.
İkisinden karakter çıktı mı?
İkisinden karakter çıkmadı.
Karakter çıkmış. Ben iyi ki kit aldım var mı kredilerle. Tamam, ben kit aldım ha.
Yok.
Elmasla. Video çektim. Ha, kredi aldım da Teoman kredi zaten.
Oyunda mısın?
Evet, şu an VS atıyorum bir Özge diye biriyle. Arkadaşlar siz de VS atmak istiyorsanız Denizaltı Orman diye bir tane şey var, ona gelin.
Yan yana oynuyor. Abim yan yana oynuyordu. Ben oyuna başlıyorum. Yan yana oynuyor.
Hayır değil mi? Ben şu an Brawl Stars oynuyorum. Ama sen de oynuyorsun gerçi. Neyse.
Ben de başlıyorum.
Evet, şimdi arkadaşlar buna bir çözüm bulmamamız lazım da ben ne yaptım? Hayır, ben zorladım arkadaşlar. Neyse, bir şey olmaz ya. Gittim mutluluk yaptım da zaten orada olduğunu biliyorum. Başka nerede olacaksın yani? Ta şurada olmasın.
Ya.
Aa, ikimizin de ultisi var. Fena. <laughs> Ya artık beni öldürse bile alır. Alır, evet, alır. Alır. Alamaz diyecektim yanlışlıkla. Ser gelemezsin. An yemeyeceğim. Az önce yanlışlıkla yedim.
O isim boşuna gitti ya.
Bu sefer <laughs> Bay bay. Bay bay ya. Şu an beni öldürse bile şey yapamaz. Ele geçiremez ve süre bitiyor. Ya beni öldürüp hemen doğdum. Ben AFK olsam şu an beni öldürebilir ama. Ne yapıyorsun o çimenlikte? Çimenliğe niye girsin o? Bence AFK şu an. <laughs> Ya bir dakika. Bu.
Ya yine o isim boşuna gitti.
<laughs> Ya ne yaptı? <laughs> Canım 71 iken. Bu arada öldürse zaten olmayacak ama öldürse yani birisi bana da öyle bir kötü olur ki. Onun için. Üzüleceğim. Şimdi Ya kit aldım diye kitle bir şey yapamadım. Neyse arkadaşlar, ikinci videoda yapabilirim belki.
Gel buraya.
Döndür. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bak. Hala abone olmamışsın. Video like atıp abone olmayı unutma. Görüşürüz.